Kuruluş Osman'ın önceki bölümlerinde kadroya Moğollar dahil olmuşlardı. Ve kaç bölümdür Moğollar Osman Bey'in mülklerini almayı başarmışlardır. Ve sürekli Osman Bey Moğollardan Kayı Obası'nı ve mülklerini almaya çalışıyor olsa da başarısız olmaktadır. Ve çoğu izleyici bu senaryodan sıkılmış durumdadırlar. Önümüzdeki bölümlerde kadroya yeni yeni beylikler dahil olacaklardır. Ve Osman Bey'in cephesi oldukça güçlenecektir. Tahminlerimize göre yeni bölümde Osman Bey Kayı Obası'nı almak için önemli hamlelerde bulunacak olsa da Osman Bey Bala Hatun'un yaşadığını öğrendikten sonra Bala Hatun'un yerini bulup onu kurtarmaya çalışacaktır. Bunu fırsat bilecek olan Komutan Urugan ve Sofya Osman Bey'i büyük bir tuzağın içine düşürmeyi başaracaklardır. Lakin yeni bölümde Osman Bey'in Bala Hatun'u kurtaracağını düşünmekteyiz. Osman Bey başta Bala Hatun'un olduğu kaleyi basacak olsa ve oraya saldırılarda bulunacak olsa da Bala Hatun orada olmayacağından dolayı Bala Hatun kurtaramayacaktır. Lakin muhtemelen Halime sayesinde Bala Hatun'un nerede olduğunu öğrenecek olan Osman Bey yeni bölümde Bala Hatun'u kurtarmayı başaracaktır. Ardından çok kısa süre içinde de Poena'nın kızları Halime olduğunu öğreneceklerini düşünmekteyiz. Çoğu kişi Komutan Urugan ve Sofya karakterinden sıkılmış durumdadırlar. Sofya'nın önümüzdeki bölümlerde ölerek kadroya veda etme ihtimali yüksektir. Çünkü Bala Hatun ve Osman Bey kızları Halime'nin Poena olduğunu öğrendikten sonra tahminlerimize göre Sofya senaryosu bitecek ve Sofya ölerek kadroya veda edecektir. Ayrıca Komutan Urugan da Osman Bey Kayı Obası'nı geri aldıktan sonra ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Fakat Urugan'ın vedasından sonra kadroya yeni bir Moğol komutanı dahil edilecektir. Önceki sezondan beridir kadroya Emir Çoban karakterinin dahil edilmesi beklenmekteydi. Yüksek ihtimalle Komutan Urugan'ın vedasından hemen sonra kadroya Emir Çoban dahil edilecektir. Emir Çoban karakterine de ünlü bir oyuncunun hayat vereceğini düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Begüm Hatun ve İlbay Bey birlik olup Osman Bey'e önemli hamlelerde bulunmaya çalışıyorlar. Çoğu kişi de önceki bölümde Begüm Hatun'un Bala Hatun'a karşı yaptığı büyük hamlelerden dolayı ve Bala Hatun'u yakmaya çalıştığından dolayı Begüm Hatun'u Bala Hatun'un öldürmesini beklemektedirler. İlbay Bey'in en geç 3 bölüm içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Bala Hatun da yeni bölümde ya da 2 bölüm içinde tamamen kurtulduktan sonra tahminlerimize göre Begüm Hatun'u da Bala Hatun öldürecektir.